Minare minare. Başkan. Başkanım çık.
Dolmabahçe Camii, burası sorunlu.
Boşaltın camiyi, boşalt. Camiyi boşalt.
Ortaköy Camisi çok özellikle çok duraysız bir konumda.
Vallahi gitti gitti. Gitti. Başkanım. Gitti. İyi misiniz?
Önce Kahramanmaraş, ardından Hatay depremleriyle sarsıldı Türkiye. Asrın felaketinde birçok cami de yerle bir oldu.
Vallahi gitti gitti. Gitti. Başkanım. Gitti.
Ramazan ayına sayılı günler kaldı. Müslümanlar için kutsal olan bu ayda birçok vatandaş camiye giderek ibadet gerçekleştirecek. Bu da akıllara camiler depreme ne kadar dayanıklı sorusunu getirdi.
Birçok camide rezonans olduğunu gördüm.
Türkiye'de seksen dokuz bin sekiz yüz on yedi cami bulunuyor. Bunların üç bin beş yüz elli beşi İstanbul'da.
Dolmabahçe Camii, burası sorunlu. Nuri Osmaniye'nin bulunduğu kesim.
Deprem felaketinde birçok tarihi eser de yerle bir oldu. Bunların arasında camiler de vardı. Uzmanlar olası bir deprem için İstanbul'da camilerin deprem dayanıklılık testlerinin yaptırılmasını istiyor. Örneğin Dolmabahçe Camii bin sekiz yüz ellili yıllardan günümüze gelen bu tarihi eser zemin yapısı dolayısıyla depremde risk taşıyor.
İstanbul'da tarihe tanıklık eden birçok cami risk altında.
Ortaköy Camisi çok özellikle çok duraysız bir konumda. Ne? Bebek Camisi çekinceli olabilir.
İstanbul'da birçok tarihi cami bulunuyor. Onlardan biri de Boğaz'ın kenarında muhteşem manzarasıyla Ortaköy Camii. Bu camide zemin yapısı dolayısıyla risk taşıyor.
Beylikdüzü'nde yine e, hemen Beykent Üniversitesi'nin altında e, Deve Bağırtan e, yer kayma alanının hemen tepesinde yer kayma alanının üstünde büyük bir cami yapılmıştır. Bu çok e, depreme duyarsız e, bir yerde yapılan bir camidir.
Ramazan ayında vatandaşlar ibadet ve namaz için camilerde toplanacak. Uzmanlar vatandaşın iç rahatlığıyla ibadet edebilmesi için camilere güvenlik belgeleri çıkarılması gerektiğini söylüyor.
Her caminin bir deprem güvenlik belgesine çıkarılması gerekiyor. Ve caminin girişinde de bu deprem güvenlik belgesinin verileriyle birlikte, yani toplanan jeofizik veriler ve inşaat ve mimari bilgileriyle birlikte caminin kapısının asılması gerekiyor.